Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Yine enfes bir börekle karşınızdayım. Bunun için bir su bardağı ılık sütümü tabağıma aldım ve bir su bardağı ılık suyumu da aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı dahil ettim. Bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı toz mayamı dahil ettim. Şekerle toz mayanın erimesi için bir miktar çırpıyorum. Evet, gördüğünüz gibi iyice şekerim ve mayam eridi. Karış Karıştırıcımı çıkardım. Unumu peyderpey dahil ediyorum. Bunun için önce bir miktar un aldım ve bir tatlı kaşığı tuzumu da dahil ettim. Evet, hamurumuzu oluşturmaya başladık. Bunun için yaş maya kullanabilir misiniz? Tabii ki kullanabilirsiniz. Şimdi dörtte biri bir e, paket, küçük paketlerden bahsediyorum. Bir paket yaş mayanın dörtte birini kullanmanız gerekiyor. Evet, biraz daha un dahil ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzu iyice yoruldu, yoğurduk. Tabii yoğururken yorulduk. Dil sürçmesi olduğunu da söyledik. Bu arada ben beş su bardağı tepeleme un kullandım arkadaşlar. Ve dört beş dakika hemen hemen yoğurdum diyebilirim. Evet arkadaşlar, bardağımda kalan sıvı yağ tabağıma güzelce yayıyorum. Ve iyice yoğurdum hamurumu içerisine aldım. Güzelce şöyle çevirdim. Ters çevirdim ki her tarafına geldi. Ona kafidir. Bu arada hamurumu şöyle bir görün istiyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Evet, böyle bir hamur elde edeceksiniz. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, iç malzemeyi hazırlarken iki tane soğanı küçük küçük doğradık. Yarım çay bardağı sıvı yağla hafif soteliyoruz.
Evet arkadaşlar, yarım kilo ıspanağımı doğradım. Sotelediğim soğanımı dahil ediyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> mayalanma gerçekleşti. Hamurumuzu şimdi çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi harika bir hamurum oldu. Şuraya bakar mısınız? Evet, tezgaha alıyoruz. Evet arkadaşlar, tezgahıma bir miktar un serptim. Şimdi hamurumu üzerine alıyorum. Bezeleri ayıracağım. Evet. Evet, bezeleri ayırıyorum arkadaşlar. Evet, bezelerimizi hazırlamaya başladık. Evet arkadaşlar, bezelerimizi oluşturalım. Evet arkadaşlar, ilk bezemizden açmaya başlıyoruz. Evet, bezelerimizi yaptıktan sonra üzerine örttük. Arkadaşlar on dakika bekledik. Şimdi açmaya başladık. Evet, biraz unla ve oklavayla açabildiğimiz kadar açıyoruz bezelerimizi. Bu arada benim dokuz tane bezem oldu arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Güzelce açalım. Enfes bir ıspanaklı böreğimiz olacak. Evet. Görüyorsunuz, döndüre döndüre açıyoruz.
Evet arkadaşlar, olabildiğince az önce dediğim gibi açabildiğimiz kadar açıyoruz. Ee, eritmiş olduğum yüz yirmi beş gram tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağım var. Karıştırdım. Ondan iki çorba kaşığı döküyoruz ve fırça yardımıyla her yerine yayıyoruz arkadaşlar. Yayalım. Evet, şimdi içerisine ıspanağım vardı biliyorsunuz, soğan kavurup dahil etmiştim. İç harcımdan bir miktar her yerine yayıyorum. Ben üzerine bir miktar da beyaz peynir dahil ediyorum. Tabii ki tercih meselesi. Bunu dahil edebilirsiniz de etmeyebilirsiniz de. Ve hatta kaşar peyniri bile çok yakışabiliyor, çok yakışıyor diyebilirim. Lor da dahil edebilirsiniz. Hatta dediğim gibi sadece ıspanak bile e, çok güzel yakışır. Evet, ucundan bir miktar katladık. Oklavamıza sarıyoruz. En sonunda tekrar ucundan kıvırdık. İşlem bu. Evet, çıkardık. Bir ucu diğer ucun içerisine geçirdik. İşlem bitti arkadaşlar. Bunu böyle yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Bir yumurta sarısına bir çorba kaşığı sıvı yağ dahil edip sürebilirsiniz veyahut da yağınızdan kaldıysa ona bir yumurta sarısı ekleyip karıştırıp böreğimizin üzerine sürüyoruz. Bu arada fırınımızı da yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında böreklerimizi pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, yüz seksen derece alt üst ayara ayarlıyoruz. Biz yumurtaları sürünceye kadar fırınımız ısınıyor. Evet, tamamını yumurta ve yağ sürdük. Şimdi fırına götürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çıkardım fırından. Çıtır çıtır. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Muhteşem oldu. Sıcacık. Bakın üstü hafif çıtır. Bakın çıtır diyor. İçi yumuşacık. Çok güzel bir ham-, hamurumuz vardı. Harika bir börek yaptık. Mutlaka deneyin derim. Evet, mutlaka yapın derim. Bakın harika. Üstü yumuş, sert. Daha doğrusu çıtır şöyle. Ama bakın harika bir börek oldu. Kat kat. Lezzeti muhteşem. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.